Efendim geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Bugün bir hikaye anlatmak üzere seninle e, beraberiz. Lise anılarını siz seviyordunuz ve o lise anılarından bir tanesini yine seninle paylaşmak için buradayım. Tabii bir şeyler ye falan deniyor ama ben bir şey yemiyorum. Birkaç kiraz vardı. En azından kirazı yedik deriz, yani kiraz yiyoruz deriz. Aa, fıstık. Fıstık da varmış aslında. Neyse efendim, şimdi yıllar önce böyle tiyatro sahnelerinde falan boy gösteriyoruz. Okuldaki arkadaşlarımızla birlikte falan filan. Tabii İmam Hatip Lisesi'nde olduğumuz için aslında tiyatro oyunu yapıyor olmak, bu tarz işlerin içinde bulunuyor olmak okul tarafından çok sıcak karşılanmıyor. Özellikle yönetim olarak söylüyorum çünkü hiç bu tarz işlerin içine girmemiş okul. İşte Kur'an-ı Kerim okuma yarışması, efendim ezan okuma yarışması falan yapılmış ama şimdi biz bir altı yedi kişilik bir ekiple işte Zeki Alasya, Metin Akpınar'dan, yasaklardan oyunlar çıkartıyoruz falan. E tabi okulun içerisinde bu aktiviteyi yapabilmek için çok müsait bir alanda yok. Böyle kültür merkezi kiralayıp orada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biletler satılıyor. İşte okuldaki öğrenciler çok heyecanlı ya. Aa ne güzel işte oyun yapıyorlar, biz de gidip izleyelim falan kafasındalar. Tabi biletli satıyoruz, bir de biletleri satıyoruz yani. Para da kazanıyoruz açıkçası. O dönem oyun çıkartıyoruz ediyoruz. Böyle İstanbul'da Kadırga Kültür Merkezi'nde de bir oyun aldık belediyeden. Bu yedi kişi beraber Doğu Ekspres trenine bindik.
Tabi Doğu Ekspresi'nin kalkış saati yazıyor ama varış saati belli değil yani. Allah bilir hani ne zaman varacak, öyle gidiyor çünkü. Yolda bir duruyor mesela, bir süre sonra tren olduğunu unutuyor. Lan biz neydik? Bir demir yığını, aa yok trendik biz. Hadi gidelim o zaman deyip tekrar hareket eden bir araç o dönemde bu. Yanlış hatırlamıyorsam on altı kırk beş treniydi, Eskişehir'den kalkıyor, İstanbul'a gidiyoruz. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yaklaşık yedi saatte, sekiz saatte falan gidiyordu. Biz altı, yedi arkadaş bir odayı kapattık işte. Normalde bir oda altı kişilik. Bir tane de yan tarafta kendimize ait bir koltuk daha var ama onu kullanmadık. İşte arkadaşımız da o altılı odaya geldi. O vagonda biliyorsunuz normal oturulan bir alan var. Bir de kapalı kuşetli dediğiniz yataklı alanlar var. Biz oradan bir tane oda kapattık. Ve yedi sekiz saatlik böyle e, keyifli, işte camdan e, yolu seyrettiğimiz, sigara içtiğimiz, ne bileyim işte böyle muhabbet ettiğimiz bir ortam. Bir de oyunu tekrar ediyoruz falan. Tekstler elimizde okuyoruz, ediyoruz. Bir ara bir yerde durduk, simit mimit mevzusu falan döndü. Yemekleri gerizekalı bir arkadaşım tekstlerin üzerinde yemiş. Sonra camdan onları poşetle beraber atmış. Evet, duyarsız. Yani çevreyi hem kirletiyor hem gerizekalı tekstleri atıyor yani. Böyle bir şey olamaz. Hocam oyunlar gitti. Lan yani ezberlediğimiz tamam eyvallah ama oyunlar yok yani. Bu arada saat iki kırk üç falan. Huzursuz bacak sendromu nedeniyle yine uyuyamıyorum.
Neyse arkadaşlar laf ettik biraz. Ben böyle iş olur mu, ne biçim işte iş yapıyorsun kalkıp da insan oyun kağıtların üzerinde simit yer mi falan diye bir ton laf ettik. Saat on ikiye yaklaştığında biz inmiştik şeye. Ee, İstanbul'da Haydarpaşa Garı o zaman aktifti. İndik oraya. E tamam da bizim oyunumuz sabah. E, yani ertesi günün akşamında biz o gün gideceğiz işte, akşam orada konaklayacağız. Gece sabah İstanbul'da gezeceğiz, tozacağız, akşam da oyunumuzu oynayacağız falan diye düşünüyoruz ama benim o diğer altı arkadaşım birden böyle panik halinde, lan İstanbul'a ilk gelişleri gibi, ki öyleydi herhalde. O ara Kadıköy'de de bir konser vardı. Dedim gidelim o konseri izleyelim. Yani hani bak işte Aşkın Nur Yengi'nin konseriydi zannediyorum. Hadi gelin falan bir şey, Efes e, katkılarıyla yapılan bir konser. Dedim alkol almak zorunda değiliz biz, hayatımızda alkol almadık ama yani insanlar içiyorsa bizi ilgilendirmez. Gel gidelim oturalım. Orada ayakta, pardon oturma değildi. Hani konseri izleyelim, Kadıköy'deyiz, sahildeyiz falan, muhabbet ederiz, sabaha kadar otururuz. Arkadaşlar panikledi. Ya abi bir cami avlusunda mı beklesek? Karşıya geçeceğiz, geçemiyoruz şundan dolayı. Ee, yedi kişiyiz yani. Bu yedi kişi aynı anda aynı taksiye binemiyor. Başka da bir toplu taşıma aracı yok o saatte. İki taksiyle karşıya geçelim diyorum. Arkadaşlarım panikliyor yani. Benim olmadığım taksiyle gidecek olanlar istemiyor. Ya bizi götürürlerse, ya işte başımıza bir şey gelirse, lise öğrencileri öyle düşün. Dedim abicim yani tamam da başınıza ne gelebilir yani, yedi tane erkeğiz. Yani taksici seni mi sikecek, ne, ne, ne oldu yani. Haydarpaşa'da garın bahçe tarafında, sahil tarafına bakan tarafta yani. Saat bir buçuk ikiye kadar oturduk. En son bekçi geldi. Güvenlik görevlisi bizi kovaladı. Gidin buradan dedi.
O ara bir tane taksici denk geldik, duruyordu yani sabit yerinde. Abi ne yapıyorsun falan filan. İyidir. Nereye gidiyorsunuz dedi. Dedim ya işte geziyoruz, sabaha kadar dolaşacağız. Bizim normal dedim konaklayacağımız yer karşıda. Ama bu arkadaşlar da tek taksiyle gidelim istiyor, gidemiyoruz. Kimse almıyor bizi. Haliyle böyle geziyoruz sabaha kadar, vapurla geçeceğiz yarın. Hadi de binin amına koyayım. Öne iki kişi, arka tarafa beş kişi. Tabi lise öğrencisi ve çocuklar da çok benim gibi hayvan değiller yani. Hepsi böyle fidan gibi çocuklar. Biz bir taksiye doluştuk hocam. Önde iki kişi gidiyoruz gece yarısı. Takside kafa adam çıktı, yolda duruyor duruyor. Bak şurada şunu siktiydim, burada buna koyduydum falan filan, böyle saçma sapan konuşuyor. Hay Allah'ım. Bizi Eminönü'ne oradan Kadırga'ya getirdi. Neyse ben adresini orada indirdim arkadaşlar, parasını ödedim, taksicinin gitti. Ömer abi diye bir ses teknisyenimiz var, onu arıyorum. Hani onun evinde kalacağız. Abi diyorum kapıdayız. Diyor ki işte bir iki dakika bekleyin, uyuyorum kalkıyorum şimdi diyor falan. Ulan on on beş dakika durduk. on beş dakika sonra bir daha aradım dedim. Açmadı kapıyı. Abi dedim kapıdayız, uyuyakaldın herhalde. Geliyoruz dedik ya dedi ya falan. Kapattı geri. Bir on beş dakika daha geçti. Lan ne oluyor? Tekrar aradım. Bir uzun süre açmadı. Sonra tekrar açtı. Ya dedi yoldayım geliyorum dedim ya dedi ya. Kapattı. Dedim herhalde burada uzakta bir yerde geliyor. Sonra o aradı bu sefer, dedi ya özür dilerim bizim dedi kamyoncu arkadaş şimdi bana dedi ki dedi biz dedi bir yerden ses cihazlarını getiriyoruz. Yani il dışında bizim dedi şu anda İstanbul'a eve varmak için önümüzdeki zaman en kötü ihtimalle altı saat. Ben dedi uyuyordum dedi. Kamyoncu dedi ki ya sabahtan beri deminden beri bak geliyorum geliyorum diyorsun. Nereye gidiyorsun amına koyayım ya, öyle bir şey yok. altı saat sonra oradasın. Haberin olsun falan. O yüzden aradım, özür dilerim dedi ya. Ulan Kadıköy gene iyiydi yani, hani hareket vardı Kadırga'da, sokakta köpek geçmiyor, öyle bir sessizlik, mal gibi kaldık. Yedi tane geri zekalı. Az aşağı insan Aksaray tarafı falan yani böyle problemli. Bu arada koluma boya. Bu ilaç yapıştırıyorlardı.
Valla gittik gece yarısı kültür merkezine, oyun oynayacağımız merkeze. Güvenlik görevlisine dedik ki merhaba, merhaba abicim. Dedim şu afişi görüyor musun? İşte oyun afişi var kapıda. Evet dedim, işte bir de bize bak. Aa dedi, o insanlar sizsiniz. Evet biziz. E dedi evet. Dedik biz erken geldik. Hani normalde hiç huyumuz değildir ama <laughs> erken geldik yani. Biz dedik yani ortada kaldık bir de böyle. Dekor mekor dedim kurulacak falan, işte sahneyle ilgili bir çalışma yapılacak. Gelmişken dedik kültür merkezine gidelim, orada sabahlayalım. Oyunun hazırlığını yapalım, yarın dinleniriz dedik dedim. Uydurduk yani. Adam bize buyur etti. Hadi dedi gelin. İçeriye geçtik şeye. Kültür merkezindeki işte oyun oynayacağımız salona. Arkadaşlar salonda sabah e, saat dokuza kadar falan yattık. Şeyde, koltukların üzerinde, yani biz o seyirci koltuğunun üzerinde yattık. dokuzda uyandık ve e, işte kahvaltıydı efendim, birazcık Eminönü tarafında gezme, kapalı çarşı, Sultanahmet, Ayasofya falan, Süleymaniye, İmam Hatip çocuklar nereye gidecekler, cami geziyorlar. Akşam oyunumuzu oynadık. Oyun çok keyifli değildi açıkçası. Böyle Eminönü Belediyesi bir sürü vatandaşa haber vermiş ama kadın elinde örgüsüyle gelmiş. Konuya vakıf değil, sadece aktiviteye gelmek için gelmiş yani. Çok yoğun, kaliteli bir reaksiyon alamadığımız bir oyundu. Ama paramızı aldık yani, belediye paramızı ödedi. Ondan sonra oyundan sonra da e, tekrar e, trenle Eskişehir'e geri döndük. Keyifli, e, içinde muhabbetin, içinde arkadaşlığın, içinde paylaşımın olduğu bir zaman dilimiydi. E, güzel arkadaşlıkların olduğu, aslında te- cep telefonunun çok yoğun olmadığı, birbirimize söz verdiğimizde o saatte oraya gittiğimiz bir zaman dilimiydi. Haliyle e, özlenen bir zaman dilimiydi seninle de. O e, zamanlarda yaşamış olduğumuz bu anıyı paylaşmak istedim. Umarım hem dinleyip hem de birazcık uykunu getirebilmişimdir. Geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Bay bay.